Ve işte karşınızda dünyanın en büyük kuşu, deve kuşu. Ama bu kuş diğer kuşlar gibi uçmaz. Bunun yerine çok hızlı koşarak diğer kuşlardan farklıdır. O kadar hızlıdır ki bazen sanki araba yarışında yarışıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Deve kuşları saatte 70 kilometreye kadar hızla koşabilirler. Uzun boyunları sayesinde çevrelerini çok iyi görebilirler. Bu da onlara büyük bir avantaj sağlar. Ayrıca büyük gözleri sayesinde oldukça iyi bir görüşe sahiptirler. Neredeyse her şeyi görebilirler. Deve kuşlarının başka bir ilginç özelliği ise dünyanın en büyük yumurtalarını yapmalarıdır. Bir deve kuşu yumurtası neredeyse bir futbol topu büyüklüğündedir ve bir insanın başı kadar büyük olabilir. Deve kuşları bu büyük yumurtaları çok dikkatli bir şekilde korurlar. Deve kuşları çok meraklı ve komik hayvanlardır. Genelde etraflarındaki her şeyi dikkatle inceleyip merakla bakarlar. Bazen sanki dans eder gibi hareket ederler, adeta eğlenceli bir gösteri yapıyorlarmış gibi görünürler. Ayrıca çok sevimli.